Evet arkadaşlar, bir on küsur dakika falan olduydu. O yüzden aslında sizin yap yani devam edelim bakalım arkadaşlar. Of of, bir acayip oldum. Kendi kendi yok, kendi kendisinden utanmayan yeryüzünde hiç kimseden utanmaz. Nişveli nazlı, boynum hep seni. Ağla sazım, ağlanacak zamandır. Oo, yalan dünya.
Üstüme yağdı, yaşları gözüme. Yalan dünyada
Arkadaşlar sensörlü böyle resmen. Eline dokunuyorum.
oldu, üstüme yağdı, yaşları gözüme.
Müzik çalıyor. Otur her bir yere otur. Kaç dakikada. Aha. Ula ben oturdum, müzik bitti. Tüh. Aha, nerede? Aha, yok, kalkmam lazım. Heh. Şimdi çalar. Heh. Gıcık da şu yalan dünyayı. Ha! Büyüksün Neşet Baba, büyüksün be. Heyt be. Ha, yalan dünya şu dinlenmez mi? Elhamdülillah, çok şükür.
Hep sen mi ağladın?
Ben ağladım, hep seni yandım, ben de gülemedim.
Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim.
Yalan dünyada sen beni gördün.
Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın?
Ben susayım en iyisi.
Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Ah ne güzel il il şehir şehir geziyorum, karış karış geziyorum. Ulan diyorum, bazısı daha Türkiye dışına bile çıkmadı. Vay arkadaş, yarım milyon ab- Bağıracağım, sessiz olun diyorlardı, neyse. Ya adamın yarım milyon abonesi var ya. Yarım milyon abonesi var. Üç ay içinde nasıl olur? Kesin satın alınmıştır. Yok, satın alınmadı dedi. He, tabii ki ben de olsam ben de öyle derdim tabii.
Kim bu dünyada dürüst anasını satayım? Satın almadı diyor lan, sen Türkiye dışına çıkmamışsın, gezmemişsin yani. Belki Konya dışına bile çıkmadın arkadaş ya. Yani benim böyle birkaç bin abone olması gerekirken altı buçuk yedi sene içinde, olay altı, altı buçuk sene içinde delireceğim vallahi, delireceğim ya. Delireceğim, vallahi delireceğim. üç ay içinde nasıl yarım milyon oluyor ya? üç ay içinde nasıl yarım milyon abone oluyor? beş yüz bin abone oluyor. Ama sonra onu şey yaptım mıydı da sinirli oluyorsun arkadaş. Nasıl yarım milyon abone oluyor ya? Adam daha belki Türkiye dışına çıkmamış. Ben gezmişim sekiz dokuz on ülke gezmişim. Kaç ülke gezmişim. Ama oralardan videolarım var. Yani tamam böyle yüz bin falan istemem o kadar da. Yani on bin, on beş bin, yirmi bin falan olması lazım da altı sene, altı buçuk sene içinde ya. Doktor Mehmet Ali Altın. Ha. Doktor Mehmet Ali Altın. Bak arkadaşlar. Bak müzik çalmıyor değil mi? Bak no music but. Arkadaşlar yürüyün gidelim. Vallahi <laughs> hem gülüyorum hem sinirleniyorum. Bağırma bağırma, burada sessiz olmak lazım. Dışarıda öyle yazıyordu. Ne yazıyorsa o. Kurallara uy. Ben kurallara uyan adamım. Yani bir de şu var. Gönlünün eşini bulan garip değildir. Ha. Biz bulamadık, biz bulamadık, biz bulamadık. Biz bulamadık. Lan pantolonum düşüyor. Ulan kemeri de takmadım. Allah cezası. Tövbe estağfurullah. Selame kavle. Burada epey bir video çıkar ha. Ama daha bir de bu yolun dönüşü var. Nereye yapmışlar ya? Oradan da oraya sahne gibi bir yer. Daha ileride devam ediyor. Bir yaratmış Allah tüm insanlara ayrılık insan özünden olur. Ayrı görme. Gel şu insanoğluna her niyet işinin özünden olur. Güneşi bir kuvvet mı hiç? Gideni yaratır mı hiç insan olan insan yaratır. Şahsız haksızın yüzünden olur. İnsana aşık hak özündedir.
<coughs> Garibin hem özünde hem sözündedir. Ruhunun aynası bak yüzündedir. Gat insanın yüzünden olur. Ay gözünden olur. Ben okumasını da bil. Ama ne güzel la. Şş, dur. Söylemeyin arkadaşlar. Ben biliyorum. Neydi? Şark köşesi. Ha? Şark köşesi yapmışlar. Vay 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 vay. Eskiden şöyle şeyler biliyorum la. O zamanında bizim de vardı galiba böyle bir şey. Vay vay vay, İstanbul ama burası. He. Aynen. Oh, vay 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 vay. Ay, şöyle Çocukların da bir yüz milyon euroluk futbolcuya dokunduğu gibi. <laughs> Adama dokunuyor elli. Nasıl yüz milyon? E, ama kolay değil yüz milyon euroluk adama dokunmak. Galatasaray'ın o zenci Nijeryalı oyuncusu var ya. Aha şu da harita mı lan? Neymiş, gözlerim iyi görmüyor vallahi iyi görmüyor. Aha, şuraya otursam da birisi benim resmimi çekse ya. İşte bu yalnızlığın kötülüğü. Aha şurası Kırşehir. Aha. Kırşehir. Bura Konya. Antalya. Aha Muğla. Aha Aydın. Aha. Böyle. This is Turkey. This is the name of the city from Turkey. eighty-one city in Tur- Türkiye. Tokat nerede la? Tokat'a gidecektik. Deplasmana. Amasya'nın orada mıydı? Ha, Amasya'nın yanında Tokat. Yozgat üzeri mi gidilecek acaba? Aa, gene bayağı olmuş. Hadi ben arkadaşlar bir üçüncü tur daha çekelim.